Evet, bugün bu görmüş olduğunuz papatyanın yapımını öğreteceğim ve kolyenin şu düz yapımını şöyle gözlük ipi de yapabilirsiniz, halhal da yapabilirsiniz, tekli kolye de yapabilirsiniz. Şunu tekli yaparak hemen öğreteceğim. Şöyle naylon marka beyaz ıı, kullanıyorum. on bir numara kum boncuğum var, beyaz mat, sarı on bir numara ve yeşil de şöyle cam boncuğum var. Bu şekilde satılıyor. Şu da e, markası. İsterseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım. dört tane yeşilimizi alıyoruz. Evet. dört tane boncuğumuzu aldık. Birazcık aşağıya indirdik. Şöyle tuttuk ve hepsinden geçiyoruz. Geçtiniz. Şöyle tuttuk bir tanesinden. Şöyle bir tanesinden bir tanesinden geçiyorsunuz. Evet. Şöyle düzeltelim. Şöyle dörtlü karemizi yaptık. Ne yapıyoruz? Her araya, her ara boncuğuna arasına bir tane boncuk ekliyoruz. Evet. Evet, bir tane aldık. Ve bir tane de buraya alalım. Ne yapalım? İki taneden geçelim. Evet, modelimiz oluştu bile. Bu şekilde yapacaksınız. Evet, hemen yukarısına geldim. Ne yapıyorum? Tekrar dört tane boncuğumu aldım. Hemen aşağıya indirin. Şurada gördüğünüz iki tane boncuktan geçiriyorum. Üç tane kalıyor. Şöyle. Bir öncekini, bir tane de ilk koyduğum boncuğu alarak geçiyorum. Evet. Bu şekilde oluyor. Şimdi bu araları da bir tane kum aldım. Girdim. Bütün araları birer tane boncuk yapacağız.
Bir tane daha alıyorum. Yani üç tane boncuk koyuyoruz tek tek. Şöyle sonuncuyu da iki taneden geçelim. Evet, bu şekilde oluyor. Hemen ne yapıyorum? Yandaki iki tane geçtim. Ve buraya geliyoruz. Evet. Bunda da tekrar edeceğiz. Aynı şeyi yapacağız. dört tane yeşili alıyoruz. Aldık. Aşağıya indirdik. Hemen ne yapıyoruz? iki tane. Evet. Şu gördüğünüz boncuklardan geçiyoruz. Çevirdim elimi. Ne yapıyoruz? Şu araya, bu araya ve bu araya koyuyoruz. Yani üç tane boncuk ekliyoruz. Şöyle bir tane aldım. Hemen arasından geçiyorum. Bir tane aldım. Hemen önündeki boncuktan geçiyorsunuz. Ve bir tane daha aldım. Tekrar iki tane boncuğumuzda geçiyoruz. Evet, çiçeğim bu tarafta, hemen iki taneden şöyle girelim ve başlayalım. Bütün iğneler geçmiyor. Burada püf nokta vereyim. Şöyle küçük iğnem var. Şu marka No on bir yazıyor. on bir numara. Bunlar kum boncuğun geçmediği boncuklarda da tekrar tekrar geçebiliyor. Tercih etmenizi. Size de böyle bir güzelliğim olsun. Şimdi ne yapıyoruz? dört tane sarı boncuğumuzu. Çiçek rengi ne yapacaksınız? Ben sarı ve beyaz kullandım. Önce şu sarıları yapacağız. Daha sonra da papatyaları yapacağız. Evet, şimdi dört taneyi aldım. Ne yapıyorum? Şöyle tekrar aşağı yapalım. Yeşilden ve ilk sarıdan geçelim. Geçtik. Ne yapalım? Bir tane sarı kum alıp önümüzdeki boncuktan. Yani tekrar araları birer boncuk dolduruyoruz. Ve bir tane aldım. Ve bir tane daha aldım.
Evet, çevirdim elimi. Şuradan ikiden yukarıya çıktım. Evet, yani yavaş asılın, düğüm olabiliyor. Şöyle hemen tutalım. Ne yapıyoruz? Şu araya iki kum ve bu araya da iki kum gelecek. İki tane sarı kum aldım. Hemen ne yapıyorum? Orta noktadaki boncuğumdan geçtim. Tekrar iki tane kum aldım. Bu sefer de bu boncuğumdan geçtim. Evet. Buradan bir tane daha kumdan geçiyorum. Evet. Yeşilden geçmeyelim. Şuradan üç tane boncuğumuzdan geçelim. Evet, tekrar tekrar geçeceğiz. Biraz iri kum boncuk da kullanabilirsiniz. Matlar birazcık küçük oluyor. Hemen buraya, şu araya bir tane beyaz kum geçiriyorum. Bu aramıza da bir beyaz, bir sarı, bir beyaz geçiriyorum. Şöyle. Tekrar bir beyaz geçiriyorum. Evet. Evet, bu şekilde bu sıramda oldu. Şöyle tekrar tekrar geçeceğim için şöyle şuradan şu boncuğumdan geçeyim. Şöyle şu boncuğumdan da geçelim. Şu beyaz boncuğumuza geleceğiz zaten. Hemen sarı ve beyaz boncuğumdan geçelim. Evet, çok geçeceğimiz için istediğiniz yerden geçebilirsiniz. Ben ne yaptım? Bu boncuğumdan ve bu boncuğumdan geçerek sarı ve beyazımdan geçtim ve bu noktaya geldim. Şimdi çiçek yapacağız beraber. üç tane boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle hemen onu da aşağı indirelim. Şöyle şu iki beyazdan geçtik. Evet, geçtikten sonra şöyle tuttum. Bütün aralara bir tane kum girdim.
Ve buraya da bir tane kum giriyorsunuz. Yani iki tane kum girmiş oluyoruz. Evet, devam ediyoruz. Buradan kaldık. Hemen ne yapıyoruz? Şu yandan, ortadaki beyazımızdan geçmiyoruz. Şu yandaki iki boncuğumuzdan geçiyoruz. Hep geçip duracağımız için bir yerlerden geç, geçmeyi bırakmalıyız. Şöyle üç tane kum alıyorum. Hemen ne yapıyorum? Ortadaki boncuğumu boş bırakıp kenardaki boncuğumdan geçiyorum. Evet, bir çiçeğimiz oluştu. Şu beyazlardan şöyle tek tek geçelim. Yandaki beyazdan ve şu beyazımızdan bir kere geçmiştim. Evet. Bir tane papatyam oldu bile. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar sarı ve beyaz boncuğumuzdan şöyle geçtik. Evet, geçtikten sonra ne yapıyoruz? üç tane beyaz boncuğumuzu aldık. Evet, üç tane boncuğumuzu aldık. Şimdi ne yapıyorduk? iki tane beyaz boncuğumuzdan geçiyorduk. Geçtik. Evet, hemen bu gördüğünüz araları birer kum, birer kum dolduracağız. Doldurduk. Hemen ne yapıyoruz? Orta kısımdaki boncuğumuza değil, yandaki iki kumdan geçtik. Şöyle arada takılabiliyor. Geçtik. Ne yapıyoruz şimdi? üç tane boncuğumuzu alıyoruz. üç tane beyaz boncuğumuzu aldık. Ne yapıyoruz? Hemen şu gördüğünüz iki boncuktan geçiyoruz. Şöyle beyaz ve sarı boncuğumuzdan geçtik. Evet, ikinci papatyamız da oldu. Aynı şekilde öbür papatyalarımızı da yapacağız. Ne yapıyoruz? Tekrar beyaz boncuğumuza geldik. Birlikte papatyalarımızı bitirelim. Şöyle üç tane aldık. Aldıktan sonra ikiden ikiden geçeceğiz.
Şöyle tutamadım. Şöyle iki boncuktan geçtim. Aralara beyaz boncuk. Evet, bu araya da beyaz boncuk. Ne yapıyordum? Karşı beyaz boncuktan geçtim. Ne yapıyordum? Buraya hemen üç tane beyaz boncuk alıp iki boncuktan geçtim. Tekrar aradaki beyaz boncuğumuzdan geçtim. Tabii ne yön size doğru gelirse o yönden yapabilirsiniz. Hemen şu gördüğünüz beyazımıza da bir tane daha yapalım. Beraber bir papatya yapmış olalım. İkiden geçiyoruz. Birer tane aralara geçirdik. Ne yapıyoruz? Şu yandaki iki kumdan geçtik. Yarısı oldu bile. Şimdi üç taneyi alıp yandaki iki boncuğumuzdan geçeceğiz. Evet, bütün papatyaları bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen buradan da şu şekilde sarılardan geçerek çıkalım. Çok da güzel oldu. Şöyle buraya da çıkıp şöyle şu kadar ara verebilirsiniz. İstediğiniz ara olabilir. Çok da güzel oldu. Buradan da devam edebilirsiniz. Tekrar edelim. Tam buraya geliyorsunuz. dört tane aldık. Şöyle ikiden geçtiniz. Şöyle asılalım. Bir tane kum aldım. Hemen girdim.
Bir tane kum aldım. Girdim. Ve bir tane düzgün bir kum alalım. Onu da girip şöyle ikiden geçelim. Ve tekrar iki yapıyoruz. Tekrar iki. Bu şekilde yapacaksınız. Çok da güzel oldu. Şöyle tekli de yapabilirsiniz. Gözlük ipi de yapıyorlar. Tercih edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.